Tarih boyunca da devam edecektir. Bugün Anıtkabir'den aldığımız ilhamla, Ankara'daki ilk meclisten aldığımız ilhamla inşallah milli mücadelenin odak noktalarına, Duatepe'ye, Kocatepe'ye ve Metristepe gibi odak noktalarını da gençlerimizle birlikte ziyaret ederek bir atalarımıza vefa görevini hep birlikte yapacağız ve onları bir kez daha burada başlangıçta ve devamlı bir şekilde şükran ve minnetle başta Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Paşa olmak üzere tüm ecdadımızı, tüm şehitlerimizi, tüm milli mücadele kahramanlarımızı şükranla, minnetle, rahmetle yad ediyoruz. Yolculuğumuz hayırlara vesile olsun diyorum.
Evet, Türkiye'nin en genç Büyükşehir Belediye Başkanı olarak Türkiye Kent Konseyleri Gençlik Meclisleri ile beraber Türkiye'nin her yerinden doksan dokuz tane Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yılına ithafen gençle Ulu Önder Atatürk'ümüzün kurtuluş mücadelesine yoluna çıktığı, Dumlupınar'a yolculuk yaptığı zafer yürüyüşünün aynısını yapıyoruz. Çünkü Dumlupınar'da demiş olduğu bir söz var bin dokuz yüz yirmi dört yılında. Biz Cumhuriyeti kurduk, onu yüceltmek ve yükseltmek gençlere aittir. Biz de gençler olarak hep beraber onu yaşatmak, e, o dönemdeki ecdadımızın yaşadığı psikolojinin aynısını yaşayarak Cumhuriyetimizi ilelebet yaşayacak, e, olduğunun simgesi olarak gençlerle beraber, e, aynı ruhla çıkmayı planladık. E, yüz yıllık Cumhuriyeti seneye kutlayacağız. Zafer trenimize, e, herkesin bilet almasını istiyoruz. İnternet sitesinden, e, takip edebilirler, hashtaglerden takip edebilirler. E, biz Cumhuriyetimizin ilelebet devam edeceğini gençlerin bu coşkusundan anlıyoruz. E, ve, e, o gün bize Cumhuriyeti ema-, emanet eden, e, Ulu Önder Atatürk ve silah arkadaşlarına şükranlarımızı, minnettarlığımızı ifade etmek istiyoruz. Bu onun simgesi.
Hakan abi buradan al. Başkanım buradayız.
Bu adam geç, el sallıyor. İşte o.